Evet arkadaşlar, videoyu biraz geç başlattım. Da gördüğünüz gibi üçlü hesaplaşma oynayacağız.
Intergalactic Smackdown in T-minus 5.
Arkadaşlarım da. Lütfen arkadaşlar, kötü oynuyorum falan demeyin.
I'll send you into a black hole.
Kutuyu alıyorum. Ya da almıyorum. Ya da alıyorum.
Face yourself
Hayır. Ma ölme ölme ölme. Adam.
Intergalactic Smackdown in
Şimdi daha bir
Bu arada
T-minus 5.
seviye.
haksızlık yapıyorum. Lan Dynamite!
I'll send you into a black hole.
Beni neden getiriyorsunuz lan?
Hocam ayrımcılık var.
Benim ne işim vardı?
Dynamite hepimizi alır. Lahmacun yapar. Lan! Piper!
Biraz bekleyelim burada.
4 takım var. Lan!
Arkadaşlar ses şimdi ortaya çıktı.
I'll send you into a black hole.
Allah! 15 yüklü Mike.
Alalım. Kaçın. Kaçış zamanı.
Her yere yayın.
Ben burada duracağım.
Lan Mike!
Bismillah. Hadi alırsın diyecektim. Olmayacağım.
Lan
Space Station.
her yere yayın.
İkinci olalım ya. İkinci olalım bari. Değil mi?
İkinci olmayız. Unutmayız.
Ah.
Bir tane daha. Bak Osman'ı dönüşüm gelir ha.
Countdown to SmackDown!
Video devam mı?
Ne seçsek?
Ben etkinim ha. Etkinliği değiştirebiliriz.
Sütun mu seçsem?
Soygun oynayalım mı?
Yok ya. Bakıyorum şöyle.
Futbol?
Futbol olsun ya. Yok ya. Neyse ya, üçlü hesaplaşma kalsın.
Tamam.
Happy mo? Mo. Ki.
Ya tek hiper şarjsız ben kalmışım ya.
<laughs>
Daryl'ı seçsem hiper şarjlıyım ama.
Holland 44 kademeymiş. Neyse maça başlayalım.
Ama Daryl iyi bir seçenek hiper şarjlıyken.
Hı hı.
Nasıl niye öyle duruyor?
Olsun.
Vallahi. Arkadaşlar videoma like atmayı. Bir Nisan şakası lütfen.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lan bekle.
Vallahi vuruşa bak, çok güzel. Güreş gibi. Tek güreşçi olmayanımız kalmışız be. Wow. Git. Git ver.
Hey, wait for me.
Edgar gelecek. Neyse ben onu yok edeyim ki. Ben güreşçi mi güreşçi bir bebeğim. O yüzden herkese alabilirim. Hadi alamam.
Korkak yok.
Ha, kaçıyor değil mi? Dur bekleyelim biz.
Sen bir şey mi gör?
Gaz geliyor, gaz geliyor. Kaç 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 kaç.
Oh, dünya ne kadar güzel.
Beni inşallah kimse görmemiştir. Ha!
Benim
Gelme.
Back on the grind.
Selamünaleyküm. Ne yapayım ben ya?
Oha, benim rahatlığa bak, dünya yok oldu.
Yapacağımı yaptım. Ne yok?
Dünya ne kadar güzelmiş derken o sırada Şeli.
Hayallerim. Yes! Lan birinci olduk. <laughs> Birinci olduk ya. Hiç beklemiyordum var ya.
Ben de.
Rare.
Ben de birinci olmam sayesinde.
Arkadaşlar benim gibi şanssız olan var mı ya? Her kutudan ender çıkıyor. Arkadaşlar.
Şanssız diyorum da daha demin beleşe kazandık.
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar lütfen benim de kanalıma abone olun.
Starlarda. Arkadaşlar Nisan sonu geldiğinde kaç efsanevi çıktı yorumlara yazarsınız artık. Nisan sonu.
O sırada sıfır efsanevi çıkartan Mustafa.
Allah. <laughs> Ben bir tane çıkartmış mıydım ki? Oğlum bugün 1 Nisan lan. Doğru. Unutmuşum. Bugün hiç çıkartmadım.
Lan.
Lan.
Hüseyin abi.
Aa.
Onlar bizde olsaydı var ya. Şu anda birinciydik.
Hı hı. Kesin öyle. <laughs> Ama olmaya da bile olaya ya da olaya ya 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 ya.
Büyük olmuşuz. Ay dünya ne kadar güzelmiş.
Oo.
Daha herkes müttefik olup bize mi dalmayı düşünüyor?
Ne?
Hocam Dynamite X-ray açmış.
He. Oh.
Eksi
Tekrar aynı yapalım. Please.
Please Mustafa'yı tekrar yapalım.
Benim klonumu oluşturacaksın sen ya. Klon makinesi.
Al sen Osimhen'e dönüş biraz. Ben de biraz da Mustafa olayım. Ver ben oynayayım. Omey Godzilla bayulmuş.
Geçeyim ama geçeyim.
Hüseyin abi hatırladın mı?
Bebek.
Altını yapan Godzilla.
Şehzade. Sen şehzadesin.
Üç yüküz. İyi.
Allah gözüm gitti ya.
La tezgah la bu. Mike bana iki vuruşta alıyor ya.
Hı hı. Le.
Dünya ne kadar güzel.
Biraz burada duyuyorum.
Lan!
Geliyor, ne yapacağım? Kaç.
Mıstık ben dünya ne kadar güzelmiş dediğimde 8 yüklü kendi.
Kaç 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 kaç. <clears throat> Bence herkes burada dursun ya. Bir kişi burada dursun, diğerleri kaçsın. Herkes bir tarafa gitsin.
Allah.
Bir tarafta çimene gitsin. Gidebiliyorsan. Sizin bizim olamadığınız ne? Allah dur ben öldüm. Alman lazım. Enga enga enga.
Oo, Goblin Baba.
Neyse biz biraz burada video durduralım.
Kita kim kocalı tutmuş?
Evet devam ediyoruz.
Büyük anne sinek var.
Wow, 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 wow.
Küçük küçük.
Ve uzun zamandan sonra devam ediyoruz.
<laughs> Büyük anne sivrisinek var. Küçük küçük.
Neyse maça giriyoruz.
Büyük anne arı var. Dur bu. Ne güzel bir günmüş be.
He ne güzel. Mesela
Şeyin
Vallahi işte. Galatasaray bu video like atsın. Kaç Galatasaray? Ben kaçıyorum. Diyecektim ben de. Neyse bana ulti attı onu.
Neyse güzel bir gündü.
Önce bizim mezarımız olmuyor. Çimende mi saklansak ki?
Saklanacak Yedim. Yedim. Oyun seni yerim. Nasıl ölüyorum ya?
Burada kalalım. Biraz daha şöyle köşeye gelelim.
Bir de beleşe birinci oluyormuşuz. Yine.
Tekrardan mı?
Evet.
Kaç saniye kaldı? İnşallah kimse gelmez. Evet.
Müttefik mi oldunuz kardeşim?
Öyle gibi.
Sakinliğe bak.
Oo. Ya.
Bizi görseler dünya savaşı başlatırlar.
<laughs> Sen git biz gitmeyelim. Sen onlar da al biz de almayalım.
Anlamadılar iyi.
Hı hı.
Ama Max almış.
No! Hadi. Lütfen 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 lütfen.
Yükleri toplayarak güçleneceğim.
Adam ismi Musti. Hadi Abdüş lütfen. Yeah. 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 Sen burada kal biz gidiyoruz diyecektim. Neyse kolaydı.
Olmak
Bir maç daha mı alsak acaba? Maç daha mı alsak? Alsak ya. Bu son maç mı olsun ya?
Efsanevi çıktı %100.
Oha efsanevi çıktı. Bu video Supercell ID güvenlik kodları asla paylaşmayın. Hesabınızı dolandırıcılardan koruyun. Hadi dolandırıcılara verelim.
O sırada Supercell dolandırıcıdır.
Sırada Supercell Brawl Stars'ı başka tanımadığı kişi. Dolandırılmıştın. 5 TL Brawl Stars'ı vermiştin. <laughs>
Yanlışlıkla bilerek bir de.
Aa, çok kötü. <clears throat> Dur düşünsene o adam daha iyi yapıyor Brawl Stars. Ay şu kodum ayarlara bak ya.
Emekli olabilir ama.
Kodum ayarlara bak oğlum, ne saçma şeyim var benim. Hayal gücüm. Gelecek, atlayacak.
Bu yine abicim.
Atlayacak. Atlayacak. Kaçın. Biz.
Kaç.
Kaç. Sen kaç.
Allah.
Bu buradan gelecek.
Ne kötü bir günmüş ya.
Ha, atsın yokmuş. Neyse gelsin.
Ne zaman doğuyor? Doğdu.
Buraya gelecek. Dikkat. Dikkat.
Dikkatten uzaklaşın diyor.
No. Kaç. İnşallah aksesuar diğer adam ışınlanıyor. Diğer adam ışınlamıyor.
Ya müttefik oluyorsunuz ya. Oğlum ben ciddiyim, bunlar müttefik oluyor. Kanka videoyu
Oh.
Minecraft'a geçelim. Minecraft'a gidelim.
Bir maç daha oynasak mı? Bu son maç olsun ya. Aynen. 15 dakika oldu şu an. Bu son maç.
Açıldığında bana söyleyin.
Tamam.
Çok güzel.
Açılıyor. Olaf'ın kafasına bak. Beyni yok adam. Kutuyu aşağı atamıyoruz değil mi atsa? Zaten atmaz. Ama belki bir delilik olur, yanlışlıkla atabilir. Oğlum şu meteor var ya. Meteor keşke bir kostümün adamı olsa değil mi?
Oraya size iki yük kazandırdım.
Tamam. Beni sakın burada falan demeyin.
Burada.
Sanki geliyorlar ya. Oha lan. Hemen iki kişi kalacak. Çalı. İki kişi kalıyor hemen. Öldü. Kaçın. Ulti doldu.
Nasıl dolduracaktım?
Ne kadar vardı?
Mandy. Man. Hadi bitti. Son maçtı.
Ve görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.